Taş kalkmıyor vallahi vallahi.
Kalkmıyor.
Allah çarpsın cebimde bıçak var, vururum vallahi.
Apo sen çık, Apo sen çık. Apo sen çık oradan.
Çek dayı pis ya.
Gençler.
Lambayı aç hele. Hüseyin, lambayı açsana oradaki.
Gel hele gel. Şınav. Ya bok hele bok hele.
Lan kendisi yat.
Çek lan çek. Lan! Telefon lan.
Yat lan.
Atla atla atla.
Atla atla.
Yat lan, yat lan çabuk yat. Lan yatsana sen. Yat yat yat.
Telefona bir şey oldu herhalde. Telefon.
Anam mikrofon.
Al al dur. Melih. Durdur bunu hele.
Ha bir şey olmamış.
Ana gitti.
Manyak.